Merhaba gençler, dershaneburada.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle İngilizce derleme, deneme çözeceğiz. 5. üniteye kadar konular var bu denemede. Birinci dönemi şöyle bir tekrar etmek istedik deneme ile. O zaman ne yapıyorsunuz? Önce aşağıdaki linkten, açıklama kısmındaki linkten indirin. Ondan sonra bir çözün. Ondan sonra gelin bakalım kaçta kaç yapmışsınız görelim. Kaçta kaç yaptığınızda yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi ne demiş ilk soruda? Your classmate Gabby invites you to go with her to the cinema. Tamam. Sınıf arkadaşınız Gabby sizi sinemaya davet ediyor diyor. But fakat you don't want to go. Fakat siz gitmek istemiyor musunuz? So yani you make an excuse politely and you say. Bir bahane üretiyormuşsunuz ama nazikçe bir bahane olması gerekiyormuş. Ya nazikçe bir şeyler söylememiz gerekiyor. Reddedeceğiz ama nazik olacağız. Tamam. Ve şunu dersiniz demiş. Bakalım. I'd like to but I must do my homework. Çok isterim ama ödevimi yapmam gerekiyor demiş. Olabilir değil mi? Yani çok isterim ama ödevimi yapmam gerekiyor. Bu olabilir. No, I can't. You don't have good choices. Hayır olmaz. Senin güzel tercihlerin yok diyor. Sinema ile ilgili işte güzel tercihlerin yok gibi söylüyor. Bu pek kibar olmadı sanki. Bunu eledik. Yeah, that will be great buddy. Evet, bu harika olur demiş ama burada kabul ediyor. Yani sıkıntı bizim reddetmemiz gerekiyordu teklifi. O yüzden bunu da eledim. Never invite me again, I won't come. Beni asla bir daha davet etme, gelmeyeceğim diyor. Hiç de kibar olmadı. O yüzden bunu da eledim. Cevabımız Adana. Geldik ne diyor bakalım. According to the text, which one is not correct? Tekste göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diyor. Bakalım teksti okuyalım. British people have traditional dishes. İngilizlerin geleneksel yiyecekleri var diyor. They eat beef, lamb, chicken and fish generally served with potatoes and other vegetables. Onlar genelde dana eti, kuzu eti, tavuk, balık yerler diyor. Genellikle patates ve diğer sebzelerle servis edilirmiş bunlar. The most common and typical meals are sandwich, fish and chips, pie and trifle. En standart sürekli yedikleri yiyecekler genellikle sandviç, balık ve patates kızartması, pie yani turta ve trifle. Trifle da bir tatlı gençler. And also they love drinking coffee. Ayrıca onlar kahve içmeye bayılıyor demiş. They add some milk on it. Üstüne süt de ekliyorlar demiş. <clears throat> Hangisi doğru değildir bakalım. British people don't prefer eating desserts. İngilizler tatlı yemeği tercih etmez demiş. Hayır ediyorlar. Pie and trifle burada tatlı. Abi zaten doğru olmayanı istiyorduk. İşte bulduk aslında ama diğerlerine bakalım. British people generally prefer eating meat products. İngilizler genellikle et ürünlerini tercih ederler demiş. Evet ki burada bir sürü et ürünü saymış.
O yüzden eledim. British people like eating their meals with potatoes. İngilizler yiyeceklerini patatesle yemeyi tercih eder demiş ki burada patatesle, genellikle patatesle servis edildiğinden bahsetmiş. Bunu da eledim. British people prefer drinking coffee with milk. İngilizler genelde kahve içmeyi sütle tercih eder demiş. Evet, burada son cümlede bunu söylemiş. O yüzden D'yi de eledim. Cevap Adana. Geldik bakalım, soru kökü yok. Soru kökü yoksa ne yapacağız? <clears throat> Boşluğa gelmesi gereken şeyi biz bulacağız. My sister doesn't have a mobile phone. Benim kız kardeşim bir mobil telefonu yok. She always blah blah. O her zaman bir şey bir şey, bilmiyoruz ne olduğunu. She likes texting messages to her friends. O arkadaşlarına text mesajı atmayı seviyor diyor. Ama cep telefonu yok. Tamam. My parents had better buy her a mobile phone. Benim ailem ona bir cep telefonu alsa iyi olur demiş. Şimdi cep telefonu yok fakat mesaj göndermeyi seviyor. Demek ki başkasının telefonunu kullanıyor. Demek ki kız kardeşinin telefonunu alıyor ki kız kardeşi de bu konuya biraz sinir oluyor. Ailem ona bir telefon alsa iyi olur diye de eklemiş. Bakalım. Goes to the internet cafe near our school. Okulumuzun yanındaki internet kafeye gider diyor. Hayır, text message dediği telefondan yapılır. Chat online deseydi o zaman bilgisayardan olabilirdi. Takes mine without asking my permission. Benimkini izin almadan alır demiş. Galiba biz bulduk cevabımızı. Değil mi? Benimkini iznim olmadan alır. Ailem ona telefon alsa iyi olur. Mesela bu olur. Evet. Does her homework in my room. Ödevini benim odamda yapar diyor ama ödevle ilgili bir şey yok. Keeps in touch with me on weekends. Benimle iletişim, hafta sonunda iletişimde kalır diyor ama cep telefonu da yok. Bunun zaten aynı evde yaşıyorlar. Çok alakasız olmuş. O yüzden ne olacak? Bursa doğru cevabımız. Which of the following is false? Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. <clears throat> İnceleyelim. Do you like pancakes? Pancake'leri sever misin? Evet, pancake'leri çok severim. Harika, hadi biraz yapalım demiş burada Emily. That's great idea. Bu harika bir fikir. Fakat ben nasıl pancake yapacağımı bilmiyorum demiş. O endişelenme. I'll teach you. First put some flour and salt into a bowl. Ha, tamam, endişelenme, sana öğreteceğim. Önce un ve tuzu bir kaseye koy diye burada tarife başlamış. Burada bir tarif anlatıyor bize. Hangisi yanlıştır? Bakalım tarifin hepsine bakmadan cevaplayabilir miyiz? Becky can make delicious pancakes. Becky çok lezzetli pankekler yapıyor demiş. Bakalım. Becky lezzetli pankekler yapamıyor. Çünkü Becky pankek pişirmeyi bilmiyor. Emily onu anlatıyor. O yüzden yanlışı arıyoruz biz. Bulduk. Ama B'ye bakalım. Emily knows how to make pancakes. Emily pancake nasıl yapılır biliyor demiş. Burada tarif vermiş ki belli ki Emily biliyor. O yüzden bunu eledim. Biz yanlışı arıyorduk. You need eggs, flour, milk, salt, butter to make pancakes. Tamam. Unu bulduk. Başka?
Salt. Dur bir dakika. Flour'u bulduk. Salt'u bulduk. Ne vardı başka? Butter. Butter'ı bulduk. Eledik. Milk. Milk. Onu da bulduk. Eledik. Eggs. Where is eggs? Eggs. We found them. Eggs. Bunu da eledik. Evet, bu malzemeler gerekiyormuş içinde. Bunları da bulduk. Demek ki bu da doğru. Emily thinks it is not difficult to make pancakes. Emily pancake yapmanın zor olmadığını düşünüyor. Kolay olduğunu düşünüyor. Ki şurada var. Finally, when a pancake is cooked, put it on a plate. It is very easy şeklinde. O çok kolay demiş. Ki zaten söylüyor metinde. Bunu da eledim. Cevabımız Adana. Beki pişiremiyor çünkü pancake. Bakalım ne diyor? Jennifer had $25. <clears throat> Jennifer'ın 25 doları varmış. Yazalım. She came to the shopping mall to do shopping. Alışveriş merkezine alışveriş yapmak için gelmiş. She spent 17 on shopping. 17 dolar harcamış. 17 dolar harcamış. Her mother is going to come to pick her up from the mall in 20 minutes. She wants to eat something quickly before her mother arrives. Annesi 20 dakika için alışveriş merkezine onu almaya gelecekmiş. Annesi gelmeden bir şeyler yemek istiyormuş. Keep in mind how much money and time Jennifer has. What should she eat? Ne kadar parası ve zamanı kaldığını aklımızda bulundurarak Jennifer ne yiyebilir demiş. Şimdi 25 dolarla gelmiş, 17 dolarını harcamış. Kaç kalmış? 8 doları kalmış bu arkadaşım ve 20 dakika süresi var. Ona göre bakacağız. <clears throat> Hamburger fiyatı uygun mu? Uygun. 8 dolarımız var çünkü bizim. 8 dolarımız var. Bu arkadaş 7 dolar olur ama 25 dakika diyor. Olmaz. 20 dakikanın içinde olması lazım. Pasta 15 dakika diyor. Harika. Zaman olarak uyuyor fakat çok pahalı. 17 dolar, bizim 8 dolarımız var. Bunu yiyemeyiz. 10 dakikada oluyormuş tavuk. Harika ama 13 dolarmış. Bizim 8 dolarımız var. Bunu da yiyemeyiz. Fakir kaldık. 10 dakikada pişiyormuş. Çok güzel. 10 dakika bize uyuyor. 8 dolarmış. Tam da 8 dolarımız var. O zaman French fries yani patates kızartması yiyebiliriz. Geldim making salad. Biz ne yapacağız? Bunları sıraya koyacağız. Koyalım. Şimdi şöyle bakıyorum. Put them, serve it with lemon. Şimdi böyle şeylerde bakıyorum. Slice. Ha, şimdi serve it with lemon diyor. Şimdi serve yani servis etmek en son olacak şey değil mi? İkinin sonunda olmadıklarını bir eleyebilirim rahatlıkla. Şimdi geldik 1 ve 5. cümleleri arıyorum. Şunlara bakacağım. Şimdi kalanlar bunlar. 1 ve 5'e bakacağım hangisi birinci olabilir diye. Put them into a large bowl diyor. Şimdi onları büyük bir kaseye koy. Neyi?
Değil mi? İlk cümlede onları kaseye koydu ama neyi koyacağımı söylememiş ki. O yüzden ne olacak? Bu da olmaz. Cevabımız Ceyhan olur, değil mi? Bakalım oturuyor mu? Wash the tomatoes and cucumber. Önce yıka diyor. Ondan sonra onları kes diyor. Sonra bir demiş. Onları büyük bir kaseye koy. Sonra 4 diyor. Zeytinyağı ve sirke ekle. Sonra da limonla servis et. Evet, gayet de mantıklı oluyor. Cevabımız Ceyhan. According to the text, which one is true? Tekste göre hangisi doğrudur demiş. <clears throat> Bakalım bir okuyalım. WhatsApp is a messaging application for smartphones. WhatsApp bir mesajlaşma uygulaması diyor akıllı telefonlar için. People first used it in 2009. İnsanlar ilk onu 2009'da kullandı. It is very popular around the world because it is cheap and fast. Dünya çapında çok popüler çünkü ucuz ve hızlı demiş. There were more than 1 billion active users in 2016. 2016'da 1 milyardan fazla aktif kullanıcısı vardı diyor. According to the researchers, it will reach 2 billion people in the following years. Önümüzdeki yıllarda 2 milyar insana ulaşacak diyor. Why? Neden? The answer is very easy. Cevap çok kolay. It is very popular. So, çünkü o çok popüler diyor. Thanks to it, we can send text messages, images, videos, photos or make a voice call. Onun sayesinde biz mesaj gönderebiliyor, resim, mesaj, resim, video, fotoğraf gönderebiliyoruz ve sesli aramalar yapabiliyoruz diyor. And also you don't pay any money for them. Ayrıca onun için hiç para ödemiyorsun diyor. It is free. O bedava. Many people share information too. Birçok insan bilgi de paylaşıyor burada diyor. You just need internet connection. Sadece internet bağlantısına ihtiyacınız var demiş. Tekste göre hangisi doğru? Bakalım. It is more expensive than other applications. Diğer uygulamalardan daha pahalı demiş ama bedava olduğunu söyle. Bedavadan daha pahalı bedava bir şeyden daha ucuz nasıl olacak? More than 1 billion people use WhatsApp. 1 milyardan fazla insan kullanıyor demiş. More than 1 billion mu diye söylemiş bunu. Evet, more than 1 billion. O zaman bu doğru olur. 1 milyardan fazla. People use WhatsApp for 18 years. İnsanlar WhatsApp'ı 18 yıldır kullanıyor demiş. Hayır, 2009'dan beri kullanıyorlar ki 18 sene etmiyor. It is kind of TV program for teenagers. Gençler için bir çeşit TV programıdır bu demiş. Hayır, alakası bile yok. Ne olacak? Cevabımız Bolu olacak. <clears throat> Which option is wrong according to the dialogue? Diyaloğa göre hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Are you still busy with your school project? Hala okul projenle mi meşgulsün demiş. Yeah, why did you ask? Evet, niye sordun demiş. I would like to invite you for a short trip around Europe. Seni Avrupa Avrupa civarında kısa bir seyahate davet etmek istiyorum demiş. Oh, that sounds awesome. Bu harika, kulağa harika geliyor. But, fakat I have to finish my school project first. Ben önce okul projemi bitirmem gerekiyor demiş. I will let you know about my decision in a short time. Kararım hakkında seni kısa sürede bilgilendireceğim demiş. Okay, I hope you won't disappoint me. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmazsın diyor. Peter en sonunda demiş ki don't worry, you know I am fond of traveling. Endişelenme, biliyorsun ki ben seyahat etmeyi çok seviyorum. I will do my best to join you. Sana katılmak için elimden geleni yapacağım demiş. I won't let you go alone there. Seni oraya yalnız göndermeyeceğim. Or you will get lost. Ya da yoksa sen kaybolursun orada demiş. Güzel, şakalı bir metin. Şimdi hangisi yanlıştır demiş. Peter is willing to take part in this short trip. Peter bu kısa gezide yer almak istiyor demiş. İstiyor değil mi? Evet. Bu doğru. Biz yanlış arıyoruz. Martin doesn't want to be alone during the trip. Martin bu seyahatte yalnız olmak istemiyor diyor. Evet, bu da vardı metinde. Martin is sure that Peter will not join the trip. Martin Peter'ın katılmayacağından emin demiş ama hayır, belli değil. Katılmak için elinden geleni yapacak hatta. O yüzden bu yanlış olur. Emin, kesinlik yok, eminlik yok. Peter is into traveling. Peter seyahat etmeyi çok seviyor, but he has to do something before the trip. Fakat seyahatten önce yapması gereken bir şeyler var demiş. Evet var, okul projesi var. Bu da doğru, ne olacak? Cevabımız Ceyhan. Geldik bakalım. Yukarıda diyaloğa göre seçeneklerden hangisi söylenebilir? Bakalım. How often do you do snowshoeing? Snowshoeing'i ne sıklıkla yapıyorsun? Never. Asla. How often do you do mountain biking? Mountain biking'i ne sıklıkla yapıyorsun? Never demiş. Asla. How often do you do zorbing? Zorbing'i ne sıklıkla yapıyorsun? Always demiş. Şimdi Ahmet is crazy about winter sports. Ahmet kış sporlarını çok seviyor demiş. Hayır, çünkü snowshoeing'i hiç yapmamış. O yüzden bunu eledim. Ahmet is fond of cycling. Bisiklet sürmeyi çok seviyor demiş ama mountain biking dediği bisiklet sürmek işte. Sevmiyor, never demiş. Çünkü Ahmet is fond of zorbing. Ali can't stand zorbing. Şimdi seviyor ve katlanamıyor demiş. Her zaman yapıyorsa nedir? Seviyordur. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Son sorumuza geldik. Bakalım ne diyor? Yukarıdaki paragrafa göre seçeneklerden hangisi söylenemez? Peki. My favorite sports are football and basketball. Ben favori sporlarım futbol ve basketbol. I play football every weekend and watch basketball matches on TV. Ben her hafta sonu futbol oynarım ve basketbol maçlarını televizyondan izlerim demiş. But fakat I can't play tennis well and I hate volleyball. Ben tenisi iyi oynayamıyorum ve voleyboldan nefret ediyorum demiş. Şimdi bakalım. He likes football and basketball. Bu söylenebilir değil mi? Basketbol ve futbolu seviyor. Evet, birini izliyor, birini oynuyor. He likes watching basketball matches. Basketbol maçlarını izlemeyi seviyor demiş. Evet, basketbol maçlarını televizyonu izliyor. He dislikes volleyball.
Voleybolu sevmez demiş. Bu da doğru değil mi? He can't stand playing football and basketball. Futbol ve basketbol oynamaya katlanamıyor demiş. Hayır, böyle bir durum yok. Futbol oynamayı aslında seviyor hatta. Evet gençler, sizin için şöyle bir ilk dönemi tekrar etmiş olduk. İlk 5 üniteyi umarım 10'da 10 yapmışsındır. Kaçta kaç yaptınız dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.